Biraz öncekinde var ya, ben sen öldün ya aşağıda.
Hı. Ya fark etmez, atlat ya.
Ha, bak ben daha tepede denizin üstünde yüzüyordum. Öyle bir baka girdi, bir boka yedik. Amına kodum oyunu. Cidden bak sen öldün, ben öyle aşağı indim. Ben havada yüzüyordum.
Niye erken atladın lan?
Geç kalıyor. Tam denizin dibi ya. Geniş alan ya.
Hmm, anladım.
Yetiyor yedi yüz seksen.
Peki.
Yalnız var ya benim oyun on dokuz F P S'e düştü atlayınca.
Hay F P S'ine söyleyip durma, bakma şu F P S'i kapat oğlum ya.
Ay deli adam geldi ondan diyorum yani. Kaan atla buraya, atla atla
Marked a
Gel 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 gel.
atla atla atla.
location.
Allah, benimle aynı adam atladı ya. Tüh. <laughs> Yeniçeriyi aldım.
Nerede adam? Nerede?
Bilmiyorum, ey, birini aldım buradan.
Belliydi canım bir bok olacağı. Belliydi yani.
Ne oldu lan? Düştün sen.
Belliydi bir bok olacağı. Anasını siktim ya.
Bayram. Bura dolu bayram.
Karşıda mı bunlar ya? Buraya yok. Bura temiz.
Burayı açmamışlar la.
Karşıda bunlar. O canlanma verdi. Aldın mı? Aldım. Bak Kaan burada.
Marked a location.
Kaan biri baygın da canım yok.
Kanka nerede nerede Biden?
Ö, Karşımda. Sağa girdi.
Üstümüzde var Bayram.
E bunlar fight diyordu. Benim kilimi mi çalmış bu?
Help!
Oğlum nereden gidin?
Ananı avradım.
Çekiyor mu?
Şuradan.
Marked a location.
Öldüm öldüm. Ebesinin nikahından.
Kardeş, normal bir yere atlayın. Yalacı.
Oraya ne atlasam oyunu kapatıp açsam.
Nasıl istersen ya, sıkıntı yok.
Help!
Ya Baturge şimdi mi beklediniz yani? Gerçekten.
Ne oldu?
Batur'un takımından biri aldı beni yani. O kadar herkes pustu ki anlatamam.
Abi bu oyunda böyle oluyor yani. Bu oyunda içeriye dehşet adam iniyor. Bu adam da oyunda ilk başta fightlayanlar yani oyunu siklemeyen adamlardır.
İçi, ortayı açanı vurdum amına koyayım. <laughs> Canlanmayı alamadım ya. İkinciyi. Var benden. Scarlet.
Ses var arkada. Eve girdi.
Oo, iki kişi var.
Marked a location.
Seni bin adam Bayram.
Benim binada.
Bekle bana. Ha şurada.
Marked a location.
Aldın galiba.
Baygın baygın baygın. Evet evet o, oyunu ona.
Dayan canı sıfır zaten.
Diğeri nerede? Bir dakika, bir arka Toki'ye atlayacağım.
Oğlum canı sıfır lan, bot aldıydı.
Orada değil mi Bayram?
Hı hı, burada. Oğlum benim bomba gitmiş. Arabaya bindim.
Arabaya bindi bu.
Araba patlayacak.
Their vehicle is smoking!
Ağaçta.
Marked a location.
Hı. Oğlum buradaki adam almış gitmiş olamaz o ya.
Oğlum tekti ya zaten.
Yo benim burada var adam ya dur.
Ha, geleyim mi sana?
Gel bari ya. Üstteki vurursa sıkıntıya girer. Hah baygın o.
Tamam, tamam geldim sana. Üste mi?
Bilmiyorum. Buralarda bir yer.
Oğlum bir şey bisiklet mi ne o?
Bisiklet. Hı. Bisiklet de gidiyor bir yere bu. Nereye gitti oğlum bu?
Aa gidiyor gidiyor.
Marked a vehicle.
Helal.
Amına koydum.
Oğlum çünkü ben burada adam gördüm. Bunun oraya geçme imkanı yok.
Yukarıdakini lootladın mı bayram?
Hayır hayır atlamadım.
Allah kanka. Birimizden biri. Aha arka var.
Aa, iyi ki sıktı bana.
Arka var. Sana mı sıktı?
Aynen bana sıktı. Neden sıktı o?
Hemen bakacağım dur. Nereden bayram?
Bilmiyorum ki nereden sıktı göremedim.
Seni nereden görebilir kardeş peki?
Kanka bak ya şuradan
Marked a location.
Hı.
ya da şu evin çatısı gibi bir yerden.
Marked a location.
Ama yüzde doksan bu. Aa burada burada.
Marked a location.
Tepede kan çatıda. Onun çatısında.
Kanka sağlamam lazım. Buradan gördüm.
Kanka sağlaman lazım değil ya.
Yatar oğlum onu diyorum yatar yatar.
Oğlum adam geldi dur. Dibime adam geldi bok yedim.
Nerene, nerene geldi?
Şuraya önüme.
Marked a location.
Bana, tam bana doğru çık ben bakıyorum.
Tamam kaçtım ben içeri. İçeri kaçtım.
Tamam öldü o kardeş.
Tamam. Allah sesi aldım. Direkt topuk.
Atladı lan o. Arkaya doğru atladı bayram.
Marked a location.
Oynayalım amına koydum oğlunu. Hiçbir şey de yok ya. Uçsak kaçsak. Yok.
Allah bu arkaya doğru atladı söyleyeyim ha. Aha ses var.
Tamam. Nerede?
Adam benim Tokyo'ya girdi.
Tamam. Gel zemindeyim ben gel.
Bekle. Geliyorum. Kapının ağzında o zaman.
Kapının ağzında büyük ihtimal.
Gel oyna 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 oyna.
Hı.
Diğeri de geliyor. Oğlum biri tepeye indi. Kitleyim.
Bak yukarı kata doğru gel.
Zemindeyim ben.
Vallahi kanka ben de ikinci kattayım, sağdayım ha.
Tepede bunlar ya.
Help!
Baydım kanka, şunu çek.
Marked a location.
Arkadan atladı. Arkadan atladı. Ara yerde. Geldi. Helalin var lan.
Gel lan buraya. Adamların içinden geçerim bak ha.
<chuckles>
Bak, bak bana şeyizlik yaptırmayın bak bayram.
Thank you.
Oğlum salağın birinde M G vardı şunda.
He?
Kask yelek üç.
Aynen. Sığır. O sen tam girdin o çıktı biliyor musun? O yüzden afalladı o.
Hmm. sekiz attım bayram buraya. Ne alırsan ya.
Bende sekiz var zaten ya en baştan beri. Lan şu itolit var ya. Bomba çekti tam şerefsiz.
Ha.
Son anda baydım ya.
<laughs>
Lan bir baktım elinde bombayla geliyor.
Lan gene şu, şu kilit çek. Aa, ses var. Yan toki. Ç- çatı mı?
Çatı. Çatı.
Çatı, çatı, çatı. Kaç buradan, kaç, kaç, kaç.
M G almadın mı sen? Ha, almışsın.
Aldım, aldım. Canları bir toparla bak.
Hop.
Ne attı lan o salak? Kim ki o ya? Bir de arkada bir salak vardı. Onlar da oldu mu ki? Veya bu kaldırdı mı birini? Ne oldu? Aha.
Çatımızda. Dur bomba atayım.
Çatıdan M G ile ben çıkıyorum.
Bom bomba atayım.
Dur.
Dur bomba atayım. Ondan sonra çıkalım.
İyi hadi at.
Kanka benim bombanın simgesi yok. Sen at.
Ya sikeyim bombasını, geç şuraya ya. Çatıda sağda bak.
Tamam çık hadi. Tamam.
Solda şimdi.
Kaan ben Allah'tan aldım buz tuttuydum.
He?
Şerefsiz kapıya buz attı.
Bunda da M G var.
Hı. Kapıya buz attı buz.
Bak inenler var bak.
Marked a location.
Abi niye değerlendi burası ya?
Vallahi bilmiyorum. Ben var ya tam çıktım ya arkandan.
Gördüm oğlum, gördüm.
Uzattı şerefsiz buraya dondum ben. Allah'tan içinde sabit kalmadım.
Gördüm gördüm.
Hareket edebildim. Hani baysa maysa gelecektim yani. Gelebilecektim.
Ben bakıyorum.
Geçtim ben, sıkıntı yok.
Aa mavinin oradan atladı. Çatıdan atladı bak.
Gidiyorum ben ha.
Tamam sen git.
Gelecek bunlar. Geliyor zaten. Burada.
Nerede?
Marked a location.
Tamam ben de ağaçta bekliyorum Bayram. Sola doğru soldan gelmez değil mi?
Bilmiyorum.
Ben biraz da sola doğru bakıyorum Bayram. Tamam mı?
Tamam. Taybesinin nikahında bir vantuz gördüm ama.
Aa bak kırmızıdan çıktı bak biri.
İnşallah bana doğru gelmez.
Bak biri kırmızıdan çıktı. Kaç kişi?
Hangi kırmızıdan la?
Bak oğlum adam şurada lan.
Ya gelme vantuz gelme.
Marked a location.
Siktir git amına koydum vantuz.
Alan euro. Tamam bu öldü. Diğeri nerede?
Arkamızda vantuz var. Şurada.
Marked a location.
Ben bekliyorum çatıda ka. Sen kendin
Tamam sen bekle çatıda. Arka temiz, arkaya aldık.
sağ, sağdan yemezsek iyi. Ulan bu tarafta bekleyen ben de. Mermi yemeyelim.
Oğlum zaten kaç kişi kalmış?
Kanka işte yedi kişi var. İkisi önümüzde.
Bak Batur'un biri şeye gitti alana. F F B'nin.
Bak şurada vantuz var.
Marked a location.
Kaan dikkat et. Ha orada mısın sen? Tamam.
He, ben burada bekliyorum sana buradan rushlarsa diye attım.
O tepeye vantuz geldi ya. Biz buradan nasıl çıkacağız? E, iki kişi de orada var. Ya orada fight yapıyor.
Hmm. Oğlum şu altımızdakini almak lazım Bayram. Alt iki kişi en az.
Evet, iki de yukarısı altı. iki de biz altı yani.
Alt temiz, alt temiz, alt temiz. Alt temiz Bayramcığım.
Gitmiş bulundum. Gitmiş bulundum gari de.
Oy. Git tamam da adamlar burada Bayram. Şurada.
Marked a location.
Alan da o tarafta.
Vallahi bunlar bizim önümüzü kapatıyor.
Yürü kanka.
Bak bak aç, sağdan gidiyor bak Bayram şurada.
Marked a location. Help!
Ya bir siktir git ya. Geliyor kanka. Alman lazım. Çek onu.
Amına koyayım.
Batur mu?
He ya. Hmm.